Ne yapıyor? Anne, şunu alır mısın? Şunu deliği şurada. Yıkayayım mı bunu? İçinde şey var. Araba sürüyorum araba.
Bu nasıl yıkama kızım? Sabunla mı yıkıyorsun, çamaşır suyuyla mı?
Çamaşır. Ne? Ne anne?
Sen de bu nasıl yıkama? <laughs> Kurban.
Elimi yıkıyor.
Elini mi yıkıyorsun, oyuncakları mı yıkıyorsun?
Oyuncakları yapıyor.
Vallahi mı?